Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bir açıklama videosu. Ondan dolayı bir dakikalık iki dakikalık bir video. Arkadaşlar şimdi bugün video yok arkadaşlar on beşte. Çünkü arkadaşlar maalesef çok uzun süre bir video gelmeyecek beş veya on Ekim'e kadar. Çünkü arkadaşlar uzun video yani shorts videoları tabi gelecek. Ama arkadaşlar beş on Ekim'e kadar uzun video çekmeyeceğim. Arkadaşlar Allah'ın izniyle beş on Ekim'de babam bana Casper tableti alacak. Ve ondan daha net videolar, P E S, Brawl Stars, P U B G videolar falan gelecek. Ama arkadaşlar o da Allah'ın izniyle alabilirse, bir de Allah'ın izniyle o hesap benim bu hesabıma geçebilirsem tablette. Ve arkadaşlar çok bomba bir sürprizim var size. Arkadaşlar eğer ben tableti alırsam
Yine muz aldın Hasan.
arkadaşlar ben tableti alırsam şey olursa arkadaşlar ismi nedir arkadaşlar? Eğer arkadaşım gelip G T A San Andreas yüklerse bana Allah'ın izniyle G T A videoları da gelecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle ben bekliyorum. Siz hazır mısınız? Ona göre hazırsanız beş on Ekim'i herkes beklesin arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.